Evet, Kemal Başkanım kök budamalarını gerçekleştiriyor. Fide dikerken en çok dikkat etmemiz gereken unsurlardan biri. Kökleri kesersek yeni kılcal köklerin doğumu daha rahat oluyor.
Daha kolay olur. Merhabalar herkese. Bugün bölgemizde çok yaygın olmayan ama yeni bir Ar-Ge ürünü olan Türk fındığını aşılama ile ilgili bir bahçe uygulamamız olacak. Şu anda almış olduğumuz fidanı toprakla buluşturmadan önce köklerinde budama yapıyoruz önce. Bunun sebebi de kılcal köklerin daha iyi kök salması için, toprakla buluşması için şöyle ufaktan budama yapıyoruz.
Evet, Hasan Bey şu an kireçlerimizi atıyor. Kireci atmamızdaki amaç e, toprak altında olan zararlılardan bir nebze olsun fındığımız gelişene kadar garanti altına almak. Şimdi yaklaşık olarak yüz adet e, fındık dikeceğiz. Bunun ellisi Türk fındığı, ellisi yomra fındığı olarak toprakla buluşturacağız.
Evet, Mazhar kardeşim şu anda
Evet.
elimizdeki fideleri dikime devam ettiriyor.
Kireçlerimizi koymuştuk. Organik gübrelerimizi koyduk. Son olarak finalde Türk fındığımızı toprakla buluşturuyoruz. Kuyularımızı derin eşmiştik zaten. Bu fındığın en büyük özelliği de kazık kök olması. O derinlik boyunca alttaki gübrelere ulaşmak için biraz daha hızlı hareket ettirmeyi planlıyoruz. Fideleri dikerken en çok dikkat edeceğimiz unsurlardan biri de bol bol çiğnemek. Malum havalar soğudu. Soğuk havalardan kökün etkilenmemesi için.
İlk yağmurdan sonra da bir kat daha çiğnememiz gerekiyor toprakları. Bir tane daha atarsak yeterli. Tamamdır. Başkanım hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Elinize, emeğinize sağlık.
İnşallah emeğimizin karşılığını ilk yıl alacağız.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, aşılı Türk fındıklarımızın can suyu ve kök güçlendiricilerini şu an atmaktayız. Yaklaşık olarak yedi litre olarak uygun gördük. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi bundan yaklaşık iki ay önce dikmiş olduğumuz aşılı Türk fındığı fidelerimiz yavaş yavaş gözler patlamaya başladı. Ee, kök adaptasyonunu, yani kökleri fındıklarımızı dikerken e, köke kökleri kesmiştik. E, kökleri kestiğimiz için aşırı bir stres yaşamamaları için yukarıdan e, temas etmemiştik fındık fidelerimizi. Görmüş olduğunuz gibi anaç gövde, iki gövdede iki tane aşımız var. Bu ikiye çatallanmış. Bunları belirli yüksekliklerden, özellikle bunları keserken gözlerin az ucundan kesiyoruz. Buradan çıkacak sürgün bu yarayı kapatması için burayı terse alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bütün gözler birbirine ters istikamette gidiyor. Su tutumuzla şuralara ufak bir temas yaparak, bir de burada temasımız var. Evet. Şuralar zaten daha önceden kesimler var. Onları tekrar su tutla çözerek şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi Şubat ayında toprakla buluşturduğumuz Türk fındıklarımız Tutumları gayet güzel görünüyor. Yeni sürgünlerimizi verdik. Dip temizliği yapıldı. Zaten gübreleme işlemlerini dikildikten sonra e, organik olarak tavuk gübresi artı kök güçlendirici takviyesi yapmıştık. Zaten ilk baş dikilirken kireçle tavuk gübresini karıştırmıştık ki zararlılarla mücadeleyi rahat yapalım diye. Gördüğünüz gibi her tepe vurumunun, doğru tepe vurumu yapmanın faydalarını görüyorsunuz. Buralar yavaş yavaş kendini kapatacaktır. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi aşılı Türk fındıklarımız gelişimleri gayet güzel. Sürgün boyları hemen hemen bir karış. İki tarafta aynı şekilde çatallanmalar mevcut. Şurada bir tane bunu alıyoruz. Şu arkadaşları da alalım. Buralarda bizim sürgüne ihtiyacımız yok. Burası iki, dört, beş. Karşı tarafta da iki, dört sürgün var. Şubat ayında toprakla buluşturduğumuz fidelerimizde son durum bu şekilde. Ortalara yomra fındığı diktik. altı metrede bir Türk fındıklarımız. Görmüş olduğunuz gibi bunda üç çatal var. Bu fidelerimiz beş yaşında, dört beş yaşında diye verildi bize. Tepe vurumlarını sert yaptığımız için tutma oranlarımız yaklaşık olarak yüzde doksan civarında. Elli fidemiz mevcut. elli fideden e, benim saydığım üç tane tutmayan var. yüzde doksanın bile